Do you feel the vibes?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Oyunfor'dan nasıl bağış linki alacağınızı göstereceğim. Mesela yayın yapıyorsunuz, bir bağış linkine ihtiyacınız var. Veya başka bir şey yapıyorsunuz. Her neyse, yani sizin nasıl kullanmak istiyorsanız. Arkadaşlar ben de bildiğiniz gibi bir yayıncıyım, yani yayın yapıyorum. Abonelerim bunu bilir. Steam'den bedava oyun veriyorum. Sponsorum sayesinde. Arkadaşlar şimdi sizlere nasıl Oyunfor'a başvuracağınızı ve linki nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra buraya oyunfor yazıyorsunuz arkadaşlar. Hatta oyunfor bağış linki diyelim. Oyunfor bağış linki dediğinizde bakın burada iş ortaklığı oyunfor diyor, tamam mı? İş ortaklığı Oyunfor'a tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bunu seçerseniz sizin bir firmanızın olması gerekiyor. Yani firma, doğrulanmış kanalınız ve bir firmayla, şirketle çalışıyor olmanız gerekiyor ki buna tıklamayacaksınız. Biz Twitch ile nasıl ilişkilendirilir onu göstereceğiz. Göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Twitch'e giriyorsunuz. Buradan basıyorsunuz. Bir saniye geri gelelim. Bastığınızda bakın işleme yönlendiriliyorsunuz diyor. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar bakın burada Twitch ile giriş yap diyor. Facebook ile giriş yap ve kayıt ol diyor. Bizim buradan seçeceğimiz şey Twitch ile ilişkilendirmek. Twitch'e giriyoruz arkadaşlar. Giriş yap diyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Girdi. Neden girdi? Çünkü benim zaten daha önceden Twitch hesabım açık kalmıştı. Siz de zaten işte kullanıcı adınızı falan ister. Oradan giriş yaparsınız. Sonrası kolay bir şey. Ondan sonra buradan arkadaşlar kapatalım bunu. Ve hemen yeni bir sekmeye giriyorsunuz arkadaşlar. Oyunfor bağış linki tekrar buraya yazıyorsunuz ve iş ortaklığı şey çıkıyor. Ya buradan da girilir, tamam da. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar buna. Başvurmak için tıklayınız diyor. Aktif başvurunuz bulunmakta, iptal edip tekrar başvurmak için tıklayınız diyor. Benim zaten başvurduğum için arkadaşlar tekrar iptal edip başvur diyor. Onun için başka bir hesaptan deneyeceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben başka bir hesaba girdim. Şimdi diyelim ki siz kendi hesabınızdasınız. Arattırdınız buradan. Oyunfor bağış linki. Bağış linki diye yazıyorsunuz.
Tıkladığınızda arkadaşlar bakın yine Twitch'e tıklıyorsunuz. Şu an hesabıma giriş yapılı. Yani giriş, ilk önce girip bir giriş yapmanız lazım. Ondan sonra tekrardan bu mesela bu sayfa güncellenmemiştir. Tamamdır, bak ben bu hesaba geçtim tekrardan. O sayfa geride kalmış. Şimdi en önemli kısma arkadaşlar bakın burayı çok dikkatli dinlemenizi istiyorum sizden. Çok basit ya. Bağış linki almak çok basit. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buraya girdiniz değil mi? Geliyorsunuz. Sizin arkadaşlar Twitch'te kullanıcı adınız. Mesela benim kullanıcı adım neydi? Abdullah Üstün 60. Şimdi buraya ben giriş yaptığım hesaptan giriyorum arkadaşlar. Zaten bulanıklaştıracağım için görmeyeceksiniz. Hemen arkadaşlar kullanıcı adımızı yazdık. Hemen şuradan benim bir şey halletmem lazım. Hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, hallettim o küçük işimi. Şimdi buraya yazacağınız şey arkadaşlar sizin yani Twitch'in kullanıcı adı. Yani benim Abdullah Üstün atmıştı. Şimdi ben yeni bir hesap açtığım için onu yazacağım arkadaşlar. Siz de buraya yazacaksınız işte. Yazdınız diyelim ki. Hemen aşağıda bakın görüyorsunuz gönder butonu. Yani bu kadar basit. Gönder dediğiniz anda arkadaşlar size şimdi buraya bir şey geliyor, tamam mı? Siz buna Approve diyeceksiniz arkadaşlar. Direkt Streamlabs'a bağlanacak. Ben yapmayacağım çünkü direkt benim o hesabıma geçip bağlanmak istiyor. Yapmayacağım çünkü yeni bir hesap açtım videoyu çekebilmek için. Şimdi bizim kayıt linkimiz, başvurumuzu alıyorlar arkadaşlar, tamam mı? Başvurumuzu alıyorlar ama bağış linkimiz gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü arkadaşlar açıklamada da vereceğim. 24 saatte arkadaşlar onaylanmasını bekliyorsunuz. Bakın burada örnek gösterelim. Pintipanda. Hani Pintipanda mı? Ondan sonra bakın gelin Gaming.com diye bir şey. Musa He Sense falan filan işte. Bunlar burada hesabını Twitch'te ilişkilendirip bağış linki alanlar. Bayağı bir var yani, görüyorsunuz. Aşağı inmeye kalkarsak kasıyor bile. Siz işte arkadaşlar buradan kendinizi buldunuz diyelim ki. Tamam mı? Benim bağış linkim hazır. Çünkü onaylandı. Ben onaylattırmıştım. Buraya gelip arkadaşlar oyunfor slash Abdullah Üstün 60 dediğimde seni ana sayfaya yönlendiriyoruz dedi. Allah Allah, niye? Bir saniye, hemen onu bir düzelteyim geleyim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Buraya daha demin göstermiştim. Oyunfor.com slash yazıp işte kullanıcı adınızı yazacaktınız. Ama böyle değil. Çok çok özür diliyorum. Yazacağınız şey arkadaşlar. Şimdi şunları bakın. Burada ne yazıyor? Abdullah Üstün 60. Şimdi ben Enter'a tıkladığım anda benim bağış linkime gidecek. Çünkü benim bağış linkim onaylatıldı ve bana geldi. Siz de onaylanınca arkadaşlar 24 saat içinde onaylanıyor. Haberiniz olsun, bakın özellikle üstüne basarak söylüyorum. Abdullah Üstün 60 yerine siz arkadaşlar buraya işte ben size şu linki vereceğim. Buraya yazacağınız şey arkadaşlar mesela Mehmet oyunda diyelim ki Enter'a tıklıyorsunuz, geliyor. Gelin bir beraber yazalım. Yazdık diyelim ki. Bakın bana arkadaşlar şöyle bir pencere açılıyor. Siz şimdi bana bağış yapacaksınız. Girişinizi yaptınız arkadaşlar, değil mi? Giriş yaptınız. Hesabınıza para olması lazım. 1 lira ve üstü arkadaşlar. 1 lira ve üstü olması lazım. Haberiniz olsun. 80 kuruş, 90 kuruş, 99 kuruş dahi olmaması gerekiyor. Ve sizden 6 kuruş kullanım ücreti alıyor. O da Oyunfor'un kendisinin aldığı bir şey. Bana bağış yapacaksınız. Hesabınıza para da yüklediniz. Para da var hesabınızda. Atıyorum 2 lira atacaksınız. Buraya yazıyorsunuz. Mesela ben bir yayıncıyım ya. Siz işte buraya kullanıcı adınızı yazdınız. Mehmet Oyunda diye yazdınız. Mesela siz Mehmet Oyundasınız. Mesajınız: abi oyun kodumu atar mısın? Bağış attım. 10 lira falan bağış attınız. Buraya yazıyorsunuz. Birden direkt yani tıklayıp da yapabilirsiniz. İşte birkaç tane koymuşlar oraya, en kolay gönderilen, en çok gönderilen şey. İşte buradan da ayarlayabilirsiniz falan. Buradan da yazabilirsiniz. 10 lira atacaksınız. Destekle diyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki 10 TL tutar bağış olarak Oyunfor hesabınızdan kesilecek, onaylıyor musunuz? Yani siz şimdi ben direkt kart bilgilerimi gireyim, karttan direkt çeksin. Ben niye direkt Oyunfor o 5 saat Oyunfor'a atıp ondan sonra buraya atmaya uğraşayım değil. Oyunfor'a yükleyip ondan sonra atmanız gerekiyor. 10 saatte olsa uğraşacaksınız. Yani 2 dakika bir şey sürüyor zaten. Ok diyorsunuz. Anlatarak gidiyorum ki biraz uzun olur ama video. Hata verdi. Neden? Çünkü hesabımda para yok. Param olmadığı için hesabımda arkadaşlar atamıyorum.
Linkiniz onaylanırsa arkadaşlar ve bu çerçeve açılırsa sizin ekranınızda da, tamam mı? Bir dakika. Üstte ne yazıyor? <clears throat> Ha, burada örnekleri falan gösteriyor. Formu kullanabilir mi? Çarpıyoruz işte, siz bana bağış atarsanız hesabınıza girdiniz, buradan işte dediğim gibi daha demin de anlattığım gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit link almak ki. Arkadaşlar bakın. Size şunu da göstereceğim son defa, yani şunu bir gösterelim, videoyu kapatalım. Buraya arkadaşlar Streamlabs yazıyorsunuz. Streamlabs yazdığınızda direkt çıkıyor, tamam mı? Streamlabs'a girdiniz, direkt girdiğinizde dashboard bölümü, dashboard falan filan bölümü açılır. Buraya gelirsiniz değil mi? Buraya arkadaşlar ben nasıl şimdi onaylandığını anlarım kısaca diyorsanız. Bakın burada ne yazıyor? Donate settings, yani bağış ayarları diyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz bağış ayarlarına. Aşağı doğru indiğinizde bakın. Bunu zaten yaparsınız. Size kalmış bir şey. Bunu da bunu da bunu da fark etmez. Bize işimize yarayacak bölüm şurası. Siz şimdi burayı gördüğünüz anda arkadaşlar tamamdır. Sizin bağış linkiniz onaylanmış ve buraya geçmiş demektir, tamam mı? Mesela ben buraya tıkladığımda YouTube hesabım çerçevesi altında bir yer açılacak. Gördüğünüz gibi bağış linki falan. Donate dediğinizde siz şimdi buradan da yazdığınızda arkadaşlar atıyorum 5 TL attınız, tamam mı? 5, bunu böyle yazmanız lazım buradan atarken, ki bu linki sizde yok zaten, benim verdiğim linkten atacaksınız. Donate diyorsunuz, kart bilgilerinizi istiyor falan filan cart çurt, bakın burada geldi, kart bilgilerinizi istiyor. Kart bilgilerini girdikten sonra bağış atabilirsiniz. Peki ben abi yayın yapıyorum, OBS'ye nasıl bunu aktif ederim diyorsanız arkadaşlar, o videoyu daha sonra çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bu videoya bakalım bir izlenme gelecek mi, artma gelecek mi, like gelecek mi? Eğer bu videoya arkadaşlar 150 like gelirse o videoyu çekeceğim. Beğenirseniz, abi de işimi gördü falan diyenler like atsın arkadaşlar. Gerçekten çok önemli benim için sizin like'larınız. Herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi link onaylatmayı gösterdim. Daha birçok şey gelecek. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirim açın ve Steam'den bedava oyun verip yayın yapıyorum. O yayınlara da katılmaya şansı elde edin arkadaşlar. Herkese görüşmek dileğiyle.